Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün şöyle yeni gelen bir ürünü inceleyeceğiz. Ürün Amazon'dan geldi, oradan aldım. Ee, rockımpact marka bir su taşı. Şöyle açalım ürünü. Böyle rockımpact marka ve kullanma kılavuzu. Bu da ürün hakkında bilgi veren, on beş yirmi dakika suda tutun gibi bilgileri içeren bir doküman. Burada ise su taşlarımız bulunmakta. Şöyle görünen, gördüğünüz gibi rockımpact üç bini sekiz bin grit kumda. Gayet güzel paketlenmiş bu arada, ben çok beğendim. Köpük malzemede. Bir bu üç bin ve sekiz bin olmak üzere. Bir de şu şekilde göstereyim. rockımpact dört yüz ile bin grit bir taş. Altlarında her ikisinin de ayrı ayrı kaymaz silikon tabanlık olması da çok hoşuma gitti açıkçası. Kutuyu kaldırdığımızda ise şöyle güzel bambudan yapılmış bir adet e, tabanlık diyeyim. Bunun alt zemini de şöyle kaymaz bir malzemeden yapılmış. on beş yirmi dakika suda bekletme suretiyle taşlarımızı şöyle koyduğumuzda tam oturuyor. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir oynama, herhangi bir şey yok. Şöyle göstereyim bir saniye. Evet. Şöyle herhangi bir oynama, herhangi bir oturmama vesaire hiçbir şey yok. Zemine koyduğumuzda gayet güzel bir tutuş sağlıyor. Her ikisi de. Şöyle bunu da göstermiş olayım. Şu şekilde. Ürünleri dediğim gibi Amazon'dan aldım. Yurt dışından geldi. Türkiye mağazasından değil. Almanya'dan geldi. Gümrük vergisi vesaire ödemedim. Hepsini yani ödedim aslında da hepsini e, sitede ödedim. O yüzden herhangi bir şey sorunla, sorunla karşılaşmadım. Bu ise sanırım e, Kaç gritlik olduğunu bilmiyorum ama sanırım buradaki sekiz bin gritten birazcık daha düşük grite sahip. Ya bıçağın kılağısını almak için ya da bunun üstünü zımparalamak için mi gönderildi? Tam bilmiyorum onu. Araştırıp deneyimlerimi sizinle paylaşırım. Bu bu şekilde buradan çıkıyor. Bu da güzeldir. İki adet bıçağı, daha doğrusu bir adet, bir adet e, bıçağı şu şekilde açı vererek, şu şekilde taş buysa bıçağı şu şekilde açı vererek bilevleme yapmayı kolaylaştıran bir parça açıkçası. Ürünler bu şekilde. Yani kutu gördüğünüz gibi zaten paketleme vesaire her şey on üzerinden on. Ne bir kırık, ne bir çatlak, ne bir iz, yara, bere, hiçbir şey yok. Paketlemeye gerçekten hayran kaldım. Yani bu şekilde önem gösterilmesi çok memnun etti beni açıkçası. O da bu şekilde gayet güzel bir şekilde koyulmuş. Ürün kullandığım zaman deneyimlerimi aktaracağım. Şu anlık size diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.